Konya'da özel kliniğinde para karşılığı uyuşturucu özelliği taşıyan hap için reçete yazdığı iddiasıyla tutuklanan psikiyatri uzmanı Ferit Karaduman hakkında dava açıldı. Suçunu itiraf eden Karaduman'ın 7 ay gibi bir sürede 7071 ek reçete yazdığı, hesabına yatırılan paraların dekontunu görmeden ek reçeteyi yazmadığı, piyasaya sürülen haplardan elde edilen kazançtan da pay aldığı belirtildi. Karaduman ifadesinde birkaç ayda 350-360 bin dolar reçete yazarak para kazandığını dile getirdi. Sabah gazetesinden Tolga Yanık'ın haberine göre, aralarında psikiyatr Ferit Karaduman ile birlikte 14 tutuklu toplam 71 sanık hakkında Ağır Ceza Mahkemesi'ne dava açıldı. Tutuklu sanık Ferit Karaduman hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan 19 yıl 8 aya kadar hapis cezası istendi. İddianamede Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan incelemelerde Karaduman'ın devletin kendisine vermiş olduğu ilaç yazma yetkisini kötüye kullanarak 2023 yılının Şubat ve Eylül tarihleri arasında yurt dışındayken bile 7 aylık gibi bir sürede para karşılığında 7071 ek reçete yazarak haksız kazanç elde ettiği kaydedildi. Ek reçete listesinde yapılan araştırmada ise uyuşturucu madde ticareti yapan kişilerin başka kişiler adına düzenlenen reçeteleri toplu olarak eczaneden teslim aldıkları, Karaduman'ın da bu reçeteleri yazarak uyuşturucu madde ticaretine zemin hazırladığı kaydedildi. 3000 TL hastayı bile görmeden ek reçete yazan Ferit Karaduman'ın uyuşturucu satıcılarından hesabına gönderilen paranın dekontunu istediği dekontu görmeden ek reçete yazmadığı belirlendi. Karaduman'ın ayrıca yazdığı ilaçlar satıldıkça da bundan pay aldığı belirtildi. Tutuklu sanık Ferit Karaduman ifadesinde, "Çok para kazanınca daha fazla reçete yazmaya başladım. Ayda kazancım çoğalmaya başladı" diyerek 5 aylık bir süreçte binlerce sahte reçete yazarak para kazandığını, kendisinin de bu uyuşturucu içerikli ilaçlardan kullandığını itiraf etti. Davanın görülmesine önümüzdeki günlerde Konya Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlanacak.